Merhabalar değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Manifest adındaki bu 6 tane birbirinden sesi kötü olan ama vücutları güzel kızlardan oluşan bir gruptan söz edeceğim. Daha doğrusu şu anda ülke gündeminde sahnedeki şovlarıyla ve danslarıyla gündem oldular. Biliyorsunuz biz Hadise'yi, Gülşen'i eleştiriyorduk. Boynuz kulağa geçermiş misali bunlar ablalarını <laughs> örnek alarak mı ne yaptılar bilmiyorum ama bu iyi bir PR çalışmasıydı. Bu kızların kendilerinin bir araya gelip hadi biz grup kuralım da şarkı söyleyelim falan dediğini düşünmüyorum. Eskiden öyleydi. Yani insanlar sanat yapmak için, şarkı söylemek için, cidden şarkı söylemek için ve o konuda da böyle bir haz almak için grup kurarlardı. Yurt içinde veya yurt dışında. Ve gerçekten de şarkı söylerlerdi. Ve o gerçek şarkı söyleyenlerin şarkıları zaten bizim aklımızda hala mırıldanıyoruz. Neyse, konuyu önce anlatayım. Bu Manifest grubunu önce ben size daha önce bu konuda uyardım. Yani dedim, herkese söyledim fikrimi. Bunları önce buldular. Sesleri yok ama fizikleri var ve dans yetenekleri var. Yani ettikleri dans mı bilmiyorum. Hani gece kulübünde gece saat 1'den 2'den sonra bazı danslar edilir ya, erotik danslar. Öyle danslara döndü iş. Ama önce bunları böyle güzel giydirdiler. Mini etekler falan. Hani LOLİTA LOLİTA şu cazibeli bir genç kız havasında. LOLİTA LOLİTA böyle piyasaya sürdüler. Önce bunlar o mini etekleriyle falan başladılar. Kıyafetleri böyle işte değişik, marjinal. Şarkı yok ve zaten besteleri de yok. Bir Manifest diye bir şarkı yaptırmışlar. O da onun reklamı olsun diye. Tutmuş şarkıları, yani dillerde böyle söylenen şarkıları, bunları artık makinelerle nasıl söylettilerse stüdyolarda söyletmişler. Önce böyle. Sonra bunlar da çok iyi bir PR çalışması yaptılar. İyi bir para yatırdılar. Bildiğim kadarıyla da bu kızlara, bu grubu kuran ve bunun PR'ını yapan, ismini vereceğim. Şu anda sesi gerçekten <laughs> güzel olan bir şarkıcının eski kocası bunların PR'ını yapıyormuş. Öyle duydum. Neyse. Kimin yaptığı da çok önemli değil. Yapılması olması önemli. Şimdi ve bunu önce sundular. Sonra abi baktık arkadan popoları gözükecek şekilde tanga tarzı kıyafetler oluşmaya başladı. Bu arada bunlar göğüslerini falan çok açmıyorlar. Dikkat edin, hep belden aşağısını daha çok öne çıkartmaya çalıştılar. Biliyorsunuz bir vücutta da belden aşağı mahremiyet olan yerlerdir. Yasak olan, kanunla da yasak olan yerlerdir. Fakat işte bunlar tanga olarak kalçalarını, popolarını göstermeye başladılar. Halk tabirinde o üç harfli G ile başlayan oralarını göstermeye başladılar. Ve bunlar bunu gösterdikçe genç kızlar bunları deli gibi takip etmeye başladı. Genç kızlar takip ederken genç erkekler takip etmiyor mu? Genç yaşlı takip ediyor. Herhalde bunlara böyle baktığında kalkıp da Selavat getirmiyorlar. La havle ve la kuvvete falan demiyorlar. Neyse. Ve orayı göstermeye başladılar. Sonra bak bunlar hep bir ay arayla falan oluyor. 3 konser, 5 konser. Bakıyorlar alkışlanıyor. Herkes alıştı. Bu sefer twerk var ya hani o kalçalarını, o tip hareketler yapmaya başladılar ufak ufak ve en son 3-4 konserinde artık işte tamamen gerçek yüzlerini gösterip yani bu iş para yapıyor, bu iş prim yapıyor diyerek sahnede artık seksi ve erotik danslar etmeye başladılar. Yani size dedim ya, gecenin bilmem kaçından sonra kulüplerdeki onları da tasvip etmiyoruz ama hani böyle kırmızı noktalı yerlerde yapılan o direkt danslarından hallice dansları yapmaya başladılar. Yine af buyurun, elleri kendi cinsel organlarında böyle. Bunu erkek sanatçılar da yapıyor mahsus böyle. Yabancılar başlatmıştı bunu da. Ya da elleri kendi cinsel organlarında. Yani popolarını böyle sallamalar falan elleriyle ve yatak odası hareketleri, yani cinsel birliktelikte yapılan hareketleri birbirlerine. Burada şu aklıma geliyor. Sadece kadın erkek cinselliği mi yoksa farklı bir cinselliği de mi pompalamaya çalışıyorlar ve normalleştirmeye çalışıyorlar? Yani anlayacağınız görüntüleri izlersiniz. Ben burada artık yayınlamayayım, gerçekten iğrenç. Ama yayınlamadan da olmuyor. Sosyal medyada şu anda dönüyor. Ve hal bu hale geldi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mehmet Sekmen'e teşekkür ediyorum. Geçen hafta bunların kıyafetlerinden dolayı konserini iptal etmişti. Ülke genelinde bunların konserleri iptal edilmeli. Bunlar ancak bir gece kulübünde saat 12'den sonra çıkabilirler. Anlatabiliyor muyum? Çünkü hitap ettikleri pozisyon bu. Ama siz halk konserlerinde veya işte gençlerin çok kolay gidebileceği konser alanlarında bunlara konser yaptırırsanız bu genç kızlar senden benden değil, bunlardan etkileniyor. Bunlar gibi olmak istiyor. Bunlar gibi giyinmek istiyor. Ve bunların o hareketleri ve kıyafetleri genç kızlara artık çok normal gelmeye başlıyor. Sonra sokağa çıkıyorlar. Sokakta öyle giyiniyorlar veya genç kızın biri, size geçen de burada yayınladım. Affedersiniz, açarım bakmayacaksın diyor. Abi açarsan bakarlar. Ben de açarsam ben de bakarlar. Açmadan bakıyorlar. Açtın mı daha çok bakarlar. Yani bu Türkiye'ye özel bir şey değil. Dünya genelinde olan bir şey bu. Ve ne oluyor? İşte sokağa yansıması, genç kızlar bunların hepsini normal görüp sokakta böyle giyinmeye, giyinmeyi geçtim, sokakta öpüşmeye, metroda öpüşmeye, hatta yumularak öpüşmeye, neredeyse sevişmeye başladılar ki sokakta cinsel ilişkiye girenleri de görüyoruz. Ve ben size ne dedim? Yarın bir gün yani orada burada gayet ay bir dakika şu an çok şehvete düştüm. Hadi gel şu köşecikte apartman boşluğuna ya da sokak gel şu parkta 2 dakika abi ya bir dakika ya 2 dakika zevkimiz var çok özür dilerim diyecek duruma gelecek.
Burada şuna dikkat ettiniz mi? Niye bu gruplar hep kız gruplarından çıkıyor? Erkek dans grubu gördünüz mü? Yıllar önce Hakan Peker vardı, Tolga Han vardı ve gerçekten dans ediyorlardı. Bak dans ediyor. Onlarda da mini etek vardı. Cidden bunlar dans ediyordu. Biz o zaman bunların kıyafetlerini açık falan buluyorduk ama bunlar dans ediyordu. Ve dikkat edin, hep kızlar ve kadınlar üzerinden bir soyunma, bir belden aşağı yatak odası hareketleri. Tabii bu Jennifer Lopez de aynı şeyi yapıyor ama yani biz bunu kendi içimizde önlem almamız lazım. Sonra Hadise çıkıyor, o da sahnede bu tip hareketler yapmaya başlıyor ama bunlar tabii daha genç olduğu için bunlar gençlere Hadise de gençlere hitap ediyor ama bunlar 13, 14, 12, 11 bu K-pop'larla size dedim ya çıkmıştı. İşte önce bu, şimdi bakıyorsun ülkemizde erkek dans grubu yok. Çünkü erkeği bu kadar açsalar sapıklık diye anında olay biter. Fakat kadını istediği kadar açsınlar, kadının mahrem yerlerini açması, kadının mahrem yerlerine dokunmasına kimse bir şey demiyor. Bırak, özgürlük adı altında kalkıp savunuyorlar ya da bunu sahne şovu ya da sanat adı altında soyunuyorlar, savunuyorlar. Bu sanat falan değil. Sanat çok farklı bir şey. Yani sanatın içini boşalttılar, her şeyin içini boşalttılar ya. Ve olan sonuçta hep bunu kadınlar ve genç kızlar üzerinden yapıyorlar. Hep söylediğim gibi kadını bozarsan dünya bozulur. Yani kadını bozarsan aile bozulur. Aileyi bozarsan ülke bozulur. Ülkeleri bozarsan dünya bozulur. Kapitalist sistem dediğiniz şey bunlar üzerinden para kazanmak üzerine kurgulanmıştır. Her şeyde varlar. Öncesi sağlıksız gıdaları modernlik diye yutturdular. İşte margarinleri, diğer yağları, anlatabiliyor muyum? Annenizin kompostosundan, annenizin işte soslarından, annenizin makarnasından, ondan bundan uzaklaştınız. Onları yemek, ev yemeklerini yemek sanki böyle cahillik, fakirlik falan gibi böyle bir pompaladılar. Sonra sizi işte o hep içinde kimyasal olan şeylere alıştırdılar. Ondan sonra hasta ettiler. Sonra o ilaçları size sattılar. Ondan sonra aynı şekilde bu değer yargılarınızı çürütmek için ellerinden geleni yapacaklar. Yine de kızlarınızı ziyan edecekler, erkek çocuklarınızı ziyan edecekler ve toplumunuzu bozacaklar. Bunların hepsi kapitalist dünyanın bir kapital, yani para kazanma unsurlarından bir tanesi. Çünkü yarın bir gün Manifest grubunun şeyi şu şapkayı taktı. Hayda hadi herkes bu şapka üretiliyor, bu böyle. Yani her sektörde böyle. Türkiye'de de öyle. Muhteşem Yüzyıl diye bir dizi oldu. Muhteşem Yüzyıl'da sanki Süleyman bütün gün sarayda oturup keyfine bakıyordu. Adam senede bir defa bir ay saraya gelip kalabiliyordu. Sürekli seferdeydi ama adamı sanki hep kadınlarla entrikalar içinde olan bir insan gibi lanse ettiler. Ama Hürrem yüzükleri, Hürrem kıyafetleri, yani bunlar üretilip pazarlarda bile satılmaya başladı. Gidin kapalı çarşıda da biri 10 liraya aldı, biri 100 bin dolara aldı ama o yüzükleri, zümrüt yüzükleri herkes gidip aldı. Gibi gibi. İşte bu manifest onun klasik haliydi. Şimdi bu manifest grubu gibi grubu da genç kızlarımızı özellikle bozmak için, ha bunu yapan kişi aslında şöyle çok iyi bir PR çalışmasıyla ortaya bir grup çıkarttı. Fakat sesleri olmadığı ortaya çıkınca, şimdi çünkü genç de olsa ses yoksa başka bir şeye onu takıldırması lazım. Başka bir şeyle bağlaması lazım. Dedi ki ha ben bunu sesle çıkarttım. Doğru düzgün giydirdim, çıkarttım. Tamam güzel kızlar, güzel da yapıyorlar ama bu danslarla bu sürekli olmaz. Ben buradan nasıl parayı vurabilirim? Bunları biraz daha yavaş yavaş açıp en sonunda da nasıl? Şu anda konuşulmaları bile PR diyorlar ama diyorlar ki konuşmayın. Abi konuşmazsak o zaman biz nasıl bunu gündeme getireceğiz? Ama ben şunu, onları orada çılgınca alkışlayan ve o konsere giden genç kızları, onlara acıyorum. Bak kaybedilmiş gençlik. Ve anne babalara hayret ediyorum. Siz çocuğunuzun ne dinlediğinizi, ne yediğinizi, yani bağımlılık yapan maddelerle alakalı çocuğunuzu kontrol edin falan diyorsunuz. Ay kontrol edeyim. Abi bunlar da aynı bağımlılık yapan maddeler gibi tehlikeli. Bunlar da çocuğunuzu bozuyor. Bunlar da çocuğunuzu bozup işte o sizin aman dediğiniz, bulaşmadığınız şeylere bulaşmaları için ulaşacak ortamlara itmelerini sağlıyor. Sokakta bunlar gibi giyinmek istiyorlar. Sokağa geçtim aile içinde. Ha bak cenazelere döndü iş. Geçen Asya isyan etti ya cenazeye mini etekle. İşte şortla gelmişler. Aha 2 gün sonra Nilperi Şahinkaya'nın annesinin cenazesine Kerem Bürsin'di değil mi? Onun yanında böyle böyle göğüs dekolteli, atletli, başörtmeyi geçtim. Milletin, çok özür dilerim, orasını burasını örttüremiyorlar cenazede. Diyanet de bu konuya bir el atmalı. En azından camilerin içinde nasıl giyineceğini Asya'nın da dediği gibi, yani nerede nerede nasıl giyineceğini unutan bir toplum olduk. Ama unutturuyorlar işte böyle. Normalleştiriyorlar. Ben dedim ya size, ben bir ablamla babamın mezarına gittiğimde çıldırdım ya. Yani mezarlıkta şort, mini etek, crop ya. Bir de başına böyle bir örtü almış. Ha, kardeşim örtüyü Nereni örtüyorsun sen? Önce buralarını. Örtü de lazım ayrı bir konu. Biz mezarlığa başörtüsüz girmeyen bir toplumken mezarlığa şortla mini etekle, cami cenazesine şort mini etek dekolte gelmeye başlayan bu. Ama işte siz bunları görmezseniz, çocuklarınız alkışlarken, çocuklarınız bunların peşinden giderken deli gibi, ah bir şey olmaz benim. Herkes öyle, benim çocuğum bak 1000 kişiden %1'ine belki bir şey olmaz. %99'una çok şey oluyor. Aileler bunun farkına varmıyor. Dedim ya, Manifest grubunun tüm konserleri iptal edilmeli. Gitsinler gece kulübünde konser versinler. Anlatabiliyor muyum? Gitsinler orada, tam oralık. Gitsinler orada konser versinler. Onları da tasvip etmiyorum ama hani ne yapalım? En azından gençlerin çok kolay ulaşabileceği ve etik bir gerçekten konsermiş gibi bir algı yapıp sanki normalmiş gibi olabilecek yerlerde konser vermesinler. En azından gençlerimizi böyle koruyalım. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Biz grup mu görmedik, bir şarkıcı mı görmedik, bir sanatçı mı görmedik? Amaç zaten burada dinletmek değil, sanat da değil. Amaç burada para kazanıp gençliği bozmaktan başka hiçbir şey değil. Bugün bakın Aşkın Nur Yengi olsun, Sertab Erener, fikren uyuşmayabilirim. Sezen Aksu, Hayk Avcı bile yani. Şarkıları anlatabiliyor muyum? Yani birçok daha aklıma gelebilecek Nilüfer. Bunlar da sahneye çıkıyorlardı. Bunlar da popçuydu. Ama hala herkes bir şekilde bunların şarkılarının 1, 2, 3, 5'ini biliyor. Söylemeye başladığı zaman hemen mırıldanıyor. Çünkü bunlar cidden sanat yapıyorlardı. Ve tekrar ediyorum, dans grubu Tolgahan, Hakan Peker. Bunlar gerçekten dans ediyorlardı. Ve ondan sonra Hakan Peker şarkı söylemeye başladı. Adam şarkı söylemeye başladı. Bak çok ciddiyim. Hiçbir samimiyetim yok uzaktan. Şarkı söylemeye başladı. Gerçekten de şarkı söyledi. Adam gibi beste dumtıs dumtus değil ve hala adamın şarkılarını çoğu kişi biliyor. Hani bir karam dediğin zaman gel artık al artık koynuna beni karam. Şarkı sözlerini belki bazılarını eleştirebilirsiniz ama şarkı söylediler. Ama bu böyle değil yeni nesil. Burada ne şarkı var, ne beste var. Bence bu gruba telifi olan gerçek sanatçılar gerçekten dillere böyle dolanmış bu şarkılarını da vermesinler tepki olarak. Onlara da buradan sesleniyorum.
Yani vermesinler. Her şey para değil. Bunlara şarkı da vermesin kimse. Hani o tap olmuş ve dillere dolanmış o kalıcı gerçek manada şarkı olan şarkıları da bunlara verip ziyan ettirmesinler. Çocuklarınızı koruyun. Ben daha ne diyeyim gerçekten. Yani ailelere büyük iş düşüyor. Siz de çok duyarsızsınız. Bir takip edin ya. Şarkı dans grubu adına böyle bozuyorlar. Oradan öyle, oradan böyle. Büyüdüğü zaman karşınıza çıkacak olan evlatlar var ya, o zaman ben nerede yanlış yaptım demeyin. Ha o zaman da sistemi suçluyorsunuz. Kusura bakmayın. Eğitim ailede başlar. Sistem ne yapsın? Türkiye'de 85 milyon insan var. Yarısı bunun gençlik olsa, yani 42-43 milyon insana devletin uğraşmasını bekliyorsunuz. Devlet işte sizin yetiştiremediğiniz çocuklarla uğraşıyor. Öbür taraftan eğitim vermeye çalışıyor ama siz o eğitime de özgürlük adı altında onu yapma, bunu yapma, şunu yapma, onu yapma, o yapma, bu yapma diye karşı çıkıyorsunuz. Evet, çocuklarınızı korumak öncelikle sizin elinizde. Görüşmek üzere.